Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doğal, mükemmel gözüken dalgalı saçlara nasıl sahip olunur? Öncelikle sahip olmanız gereken bir kalın maşa. Bu maşayı Türkiye'den aldım. Yani siz de bulabilirsiniz. Trendyol'da. Ben 320 lira gibi bir fiyat almıştım. Şu an malum fiyat artışlarından dolayı 470 mi 420 mi o civarlarda Trendyol'da. Ve 38 milimetre bunu bir kuaförde girip aldım ben. Şimdi başlıyoruz. Önce saçımı tarayacağım. Bu benim sabah uyandığımdaki normal saçım. Yani herhangi bir şey yapmadım. Yağ süreceğim. Emektarım. Her gittiğim her yere bunu götürüyorum. Mükemmel bir ürün. Bunu iki kere süreceğim. Bir yapmadan önce, iki yaptıktan sonra. Ne bu? L'Oreal Elsev'in mucizevi yağı. Saç güzelleştirici krem. Kuru ve sert Bendeki kuru ve sert saçlar için olanı. Kremimizi sürdük. Tamamdır. Mis gibi kokuyor. Şimdi bu ikiye ayırdığım saçlarımdan dipteki olanı alıyorum. Çok kalın olmayacak, çok ince de olmasın tutam, bu önemli. Çok ince olursa bir sürü dalga falan hiç güzel durmuyor bence. Çok kalın olursa da şekil vermesi zor oluyor. O yüzden. Şimdi önemli bir püf nokta. Burayı yaparken bu öne gelecek. Şöyle şu şekilde. Burayı yaparken bu öne gelecek bu şekilde. Yani şöyle falan yapmayın. Ay çok sıcak. Böyle aldım. Bir kere çevirdim yavaşça. Bir kere çevirdim. Böyle bir 30 saniye falan bekliyoruz. Sonra böyle çıkarıyoruz. Böyle aşağı iniyoruz biraz. Böyle çeviriyoruz, çeviriyoruz. Burada bekliyoruz. Tamam, çok beklememize gerek yok. Bu şekilde. Şöyle bir dalga çıkıyor. Böyle bir tokayla şurayı böyle tutturup tutam tutam ayırırken daha kolay ayırabiliriz. Bu şekilde.
Bu şekilde ayırdık. Tuttuk. Bir tane böyle çevirdik. Bu saçımız buraya gelecek. Sonra burada bir 30 saniye falan bekliyoruz. Sonra böyle aşağı inip çeviriyoruz. Bu uçtaki saç tamamen girene kadar çevirdik. Bekliyoruz. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tamam. Bu da oldu. Şimdi devam. Tamam. Buradan çıkardık. Biraz aşağı indirdik. Sarmaya başlıyoruz. Sardık. Perçemlerimize dokunmuyoruz. Onu en son göstereceğim. Şimdi burayı tarıyorum. Harika oldu. Buraya tutturacağım. Şimdi bu kısma geçtik. Bu taraf oldu. Hep bu taraf daha zor oluyor. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Burası yine öne gelecek. Şöyle. Bir kere çevirdik. Sonra çıkarıyoruz şöyle. Böyle biraz aşağı indirip sarıyoruz. Bu arada şu an burada dumanlar çıkıyor, görünüyor mu bilmiyorum ama bu dumanlar sizi korkutmasın. Az önce ürün sürdük, saç ürünü, ondan dolayı geliyor. Yani saça bir şey yapmıyor.
Yine perçemimizi ayırıyoruz. Perçemimiz dışında saçımızın kalan tüm her yerine maşalıyoruz. Bıraktık. Ve burayı da tarıyoruz. Şimdi böyle karışmasın diye bunu toplayıp. Harika. Diyelim dediniz ki yani buralar oldu ama üst taraf hala olmamış gözüküyor. Hemen şöyle böyle 1, 4 ve şu şekilde üstünden geçebilirsiniz. Benimki olmuştu, şu an bozulacak yani. <laughs> Göstereyim diye. Perçemleri nasıl yapacağız? Böyle. Sonra buradan böyle tuttuk, buraya kadar getirdik. Sonra sarmaya başlıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Böyle elimizle biraz bekletelim. Wow. Bu arada ilk yaptığınızda yapamayabilirsiniz. Ama asla pes etmeyin. Çünkü bunlar yapa yapa öğrenilen şeyler. Yani sürekli deneyin, deneyin, deneyin. Eliniz alışıyor zaten bir süre sonra. Burası çok basık oldu. Ben burayı böyle havalandırıp geleceğim. Saç kurutma makinesi. Bunun hava gücü, üfleme gücünü azaltıyoruz. Ve en sıcağı alıyoruz. Burayı böyle tutuyorum. Elimle. Bakın şu şekilde aradaki fark. Böyle daha volümlü duruyor. Yapışmış gibi durmuyor. Şimdi burayı da yapacağım. Oldu. Şimdi son olarak tekrar kremi sürüyoruz.
Ne kadar sürüyoruz derseniz ben bir nohut tanesi kadar falan sürüyorum. Kremimizi de yedirdik. Son hali bu şekilde. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğen butonuna tıklayıp yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.